Vay be, 27 gün olmuş. İzlenmesem de tam gaz devam ediyorum. Arkadaşlar herkese selamlar. 100 günde 100 video serisinin 27. günündeyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 100 gün boyunca Kick platformunda yayınlarımı açıp bu yayınları aynı anda kaydedip YouTube'da paylaşıyorum. Ve bunu 100 gün içerisinde istikrarlı şekilde her gün yapmaya devam edeceğim. YouTube'un algoritmasını kırdık, kırmaya devam edeceğiz ve bu şekilde de ilerleyeceğiz. En büyük hedeflerimizden birisi olan YouTube'un algoritmasını kırma işlemini başardık. Bunu gerçekleştirdik. Artık yavaş yavaş seviye atlıyoruz. Kanalın son 27 gündeki istatistiklerine bakacak olursak 19.000 görüntülenmede ve 65,5 saat izlenmede, ayrıyeten toplam 41 aboneye ulaşmış bulunmaktayız. 27 günde sıfırdan başlayıp bu seviyelere kadar geldik arkadaşlar. Lütfen ama lütfen siz de bu videoyu hangi mecradan görüyorsanız, Instagram'dan, YouTube'dan, TikTok'tan hangi mecradan görüyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Beni de takip ederseniz çok sevinirim. Destekleriniz